Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, tavuk pazarına giriş yaptık arkadaşlar. Selamünaleyküm. Sizin mi?
Aleykümselam abi. Evet abi.
Fiyatlar ne oluyor acaba?
Abi 100 lira.
Tane 100 lira. Evet. Alt taraf satıldı mı?
Onlar satıldı abi.
Cennet mi bunlar?
Sevda.
Sevda. Kaça sattın? Fiyatlar ne bunların?
650'ye verdik abi. 250 tanesi.
He, tane 250, 3'ü 600 lira.
Üçünü birden verdik. 650'ye verdik.
He, iyi, hayırlı olsun.
Geldi arkadaş bak şu.
Güzel güzel.
Hayırlı olsun. Ne güzel.
Eyvallah abi. Bu. Hı.
Sen de güzelsin.
Şey papağan diyor da abi erkek istiyormuş herhalde.
Seni oraya koysak sen de güzel görünüyor.
Bunlar değişik değişikmiş ya. Kırmızı kırmızı.
Sevda abi bunlar, sevda.
Çok ilginç.
Var mı sende, üretiyor mu bunları? Nasıl yapıyorsun?
Var abi.
Hint bülbülleri ne kadar?
Abi onların da 40 lira tanesi.
40 lira.
Sen haftaya gelir misin abi buraya?
Bunlar Golden Fish de aynı değil, değil mi?
Tamam olur abi.
Değil abi. Bengal bülbül zaten.
He.
İçinde iki tane de Hint bülbülü var.
He.
Golden Fish değil onlar.
Ya ben böyle dükkanım var benim 100 metrekare. He, dükkanın içinde bakıyorum.
Evet arkadaşlar. Bunlar da tane tane 40 lira diyor arkadaş.
Ama şu an elimde kalan takımlar hep yumurtladı.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Senin mi bunlar?
Evet.
Kaç para? Fiyat ne bunlarda?
Bu dişi, bu takım yani.
He, takım
Hazır. 4, evet, 450.
450 diyorum.
Evet.
Şu ikisi takım.
Evet.
Sarıyla. He.
Evet.
Diğerleri tane tane.
Bir tane bir tane yani.
He, bir tane bir tane aşağıdakiler.
Yani bu 250.
He, 250.
Evet.
Şurası ne oluyor?
Bu 200. Bu.
He, tane 200.
Evet.
He.
150, 200.
Hazır mı? Yumurtluyorlar mı?
Hazır. Bu hazır.
He, o hazır.
Bu adam bir ay. Ya Ebu Ahmet.
He. Hayırlı işler.
Eyvallah abi.
Ne haber? Selamünaleyküm.
150'ye de var. Aleykümselam abi.
Kaçaklar gelmiş.
Seni seviyordu şimdi.
Nasılsın abi?
Sağ ol abi, hoş geldin.
Eleman dedim 3 hafta gel gördüler mi acaba dedim.
Ya oldu yoksa dedik yani.
Yok ya. Abi kar vardı 2 hafta.
Abi ya 2 hafta biz geliyoruz ya.
Yok. 2 hafta önce bir ufak kar vardı ama dedim ki kimse yoktur. Ondan önce büyük kar vardı. Hiç kimse yok.
Biz gelmedik.
He.
Bu ikinci gelişimiz kardan sonra.
Geçen hafta yoktum işte, o güzel.
Bir hafta yoktum dedim lan adam bir şey mi yaptı dedim.
He. Ya çok çalışıyoruz. Pazar günü dedik.
Buyurun abi.
Nasıl gidiyor abi?
170 lira.
İyisiniz. Allah iyilik versin. İyi hamdolsun ya.
Nail abi fiyatlar ne oldu? Değişti mi yoksa aynı mı?
170 abi.
170 mi? He. Her şeyde fiyatlar artıyor.
Bunlar 150. 150 lira benim yaptıklarım.
He, bunlar 150 lira.
Bunlar alıyoruz ha. O kardan 15-20 lira para veriyoruz.
Evet, evet. Nail abinin kafesleri arkadaşlar. 170 lira. Şunlar 150 lira. Bu ne oluyor?
Bu 200 lira abi.
Bu 200 lira.
200.
Bir bakın arkadaşlar şöyle. Kafesler güzel yani. Bu taraf ne kadar oluyor?
Bunlar da 200 lira abi.
Bunlar da 200 lira.
Boyamalı, sedef boyamalı, ceviz ağacı.
Evet.
Orijinal bir kafesimiz var, gül ağacı.
Kafesler. Ha, bu gül ağacından.
Bu biraz pahalı. Sedef işçiliği fazla olduğu için buna 2000 lira isteriz.
Evet.
Özel bir işçilik bu.
2000 lira.
Tabii. Ağacı gül, sedef olduğu gibi.
Güzel arkadaşlar. Çanta kalmadı herhalde.
Çanta kalmadı abi.
Kapış kapış gidiyordu zaten.
Evet, evet kalmadı abi.
Evet. Ufaklar ne kadar oluyor?
Bunlar da 40 lira tanesi. Taşıma, ağbaşı kafesleri.
Evet, 40 lira. Evet. Bu melezler için kafes ayrı mı oluyor?
Melezlerin kafesi biraz daha iki tel daha büyüktür.
Ha, iki tel daha büyük.
Yani onlar da tel fazlası var.
Bir arkadaş soruyor devamlı da böyle.
Var, melez kafesimiz var. Haftaya getiririz onu.
He. Onlar ne kadar oluyor?
Onlar da kafesin şeyine göre, ağacına göre değişiyor.
He, ağacını.
Marul ağacı olan var, ceviz var, açık meşe olan var. Değişiyor yani.
Değişiyor.
200, 250, 300 o civarda.
Tamir yapıyorum. Yok.
Biraz daha farklı olduğu için onlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Abi çekime devam edin ben de.
Tamam abim, sağ ol.
Nail abi çıkarken görüşürüz abi. Sağ olasın.
Beni çekebilirsin, rahat ol.
Yok.
Ben rahat.
Yok abi zaten sizden yana sıkıntı yok. Nail abimiz.
Biz kafes satıyoruz.
Senin isim neydi?
Selçuk abi.
He, Selçuk abi. Evet.
Sıkıntı yok abi. Herkese yardımcı oluyoruz.
Nail abiyle Selçuk abi de sıkıntı yok arkadaşlar. Dayak yersek onlar zaten direkt saldırıyorlar yani.
Direkt kaçıyoruz abi biz.
Abi şöyle çekime devam edin. Arkadaşlar. Kardeş fiyat ne?
75.
75. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Fiyat ne oluyor bu?
150.
Tane tane.
Sen YouTube'a?
He, YouTube.
Biliyor, biliyor YouTube'a.
Bu kanaryalar ne kadar?
Yok kanarya bir daha.
Kanarya değil mi bu?
Yok. Evet, Hassun.
He. Kanarya gibi koymuşsun kafesin içine.
Nerede yemek?
Kanarya gibi.
Nerede yemek?
He.
Kanarya.
Baba baba.
Bunlar bak bunlar Hint bülbülü.
He. Ne kadar oluyor dayı tane tane?
Bu sarılar 100 lira. Diğer ufaklıklar 75 lira.
He, 75.
Sarılar lütino.
Sarılar 100 lira. He.
Çek beni de çek.
Seni de çekelim ya.
Görsünler.
İsim neydi dayı senin?
Hasan.
Video benim video var ki.
Hasan. Evet. Burada Suriyeli arkadaşlar var.
Ben meşhur, ben meşhur.
İsim ne senin?
Adib.
Hadim.
Adib, Adib.
Edip.
Evet.
Sen?
Ahmet.
Ahmet.
Sen nerede meşhur? Suriye.
Evet, Suriye. Bak arkadaşlar, hepsi like.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bunlar ben de çek. Amerikan kuşu bunlar. Amerikan çeksene.
أي أبو ربيع فيديو، أبو ربيع فيديو،
Ha.
O tamam, sonra çekerim bunu.
فيديو بيو.
Çek Amerikan kuşu bunlar. Amerika'dan geldi. Çek şöyle bir görsünler orada ya.
Sıkıntı yok dayı.
Hasan.
Evet, bu sarılar 100 lira arkadaşlar. Renkliler de 75'er lira.
Evet.
Dayı hayırlı işler.
Sağ ol. Hasan Usta'nın kuşları da şöyle çek.
Allah'a emanet.
Hasan Usta'nın kuşları.
Çektim zaten. Tamam dayı. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Evet, şu muhabbetleri çekelim arkadaşlar.
Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne kadar oluyor muhabbetler?
Muhabbetler takım 250 lira. Kafesle beraber.
250. Kafesle beraber.
Evet.
Oo, fiyat güzelmiş. Hazır mı takım?
Hazır.
Evet.
Hazır eş. Yeşil olan dişi, mavi olan erkek.
Evet arkadaşlar, hazır 250 lira.
Bu arada seni takip ediyoruz.
Allah razı olsun abi. Biz de elimizden geldiğince burada.
Güzel şeylere değiniyorsun. Gençlere yardımcı oluyorsun.
Evet. Allah razı olsun abi.
Millet evinde fiyatları öğreniyor.
Aynen öyle.
Pazarı görüyor.
Evet.
Tabii biz buralara kadar geliyoruz.
İsteyen varsa geliyor. Senin isim neydi de?
Yok, beni gösterme de.
Göstermeyeyim mi? Ha tamam. Tamam dayı. Bunlar ne kadar oluyor dayı?
Bunların tanesi 70 lira.
70 lira.
Aynen.
İyi, fiyatlar uygun dayı ya. Yem fiyatları yüksek. Şeyler.
Piyasa evet yüksek. Ben bir an önce vereyim diye papağanları bak sultan papağan.
Sultanlar ne kadar oluyor?
Sultanlar normalde piyasada 600-700 lira. Ben 350 liraya veriyorum tanesini. Bir tanesi alışkın.
Tane 350.
Gösterelim arkadaşlar görsünler.
Uçup kaçmasınlar abi.
Yok. Kaçarlar da senin için kaçsın, önemli değil ya.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Bak ele alışkın, hiç sıkıntı yok.
Evet.
Ele omuza geliyor.
Evet. Bunlarda konuşma özelliği var mı abi?
Var evet.
Konuşurlar ha.
Konuşuyorlar tabii.
Evet arkadaşlar.
Aşkım, babacığım, canım, zil sesi yapıyorlar.
Aşkım falan. Arkadaşlar tane tane 350 lira.
Evet.
Evet, fiyatlar uygun arkadaşlar. Dayı hayırlı işler.
Sana da bu ara kolay gelsin.
Allah razı olsun abi. Geliyoruz böyle çekiyoruz işte.
Pazar karabalık, pazara bak, şenlendir pazarı.
Aynen. Aynen. Görüşürüz dayı.
Eyvallah.
Hayırlı işler, Allah'a emanet. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
İyi çok şükür abi ya. Fiyatlarda var mı bir değişiklik abi?
Yok, aynen.
Ne kadar abi fiyatlar?
75 liradan
75'ten başlıyor. Bu sarılar beyazlar aynı değil mi?
fark etmiyor. Ha, 75, 80.
75. Bu taraf aynı mı?
Aynı.
75-80 arkadaşlar. Kuşlar da sağlıklı. Güzeller.
Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kanarya kaç para fiyatlar? He, tane. 180. Takım var mı? Eş. Hangisi takım? Şu ikisi takım. Takım ne kadar? 300.
Dişi.
Tamam. Şey yap.
Sen kaçırırsın bak.
Şey, seramik falan yani biz söktük bunları. Jantlar, mantlar, etiketler, aynalar, maynalar hepsi gitti.
Evet arkadaşlar, pazarda muhabbet kuşu bol.
Yani üzerindeki projektörleri, bunlar yani bunun üzerinde çakma malzeme yoktu. Hepsi şeydi yani orijinal malzeme. Sadece ilk aldığımızda zaten bu mamaları bunları 18 bin lira para vermiş. Sadece artık 18 bin lira da verdik Yani üzerinde yani ampul, hiçbir şey kalmadı.
750. He. Evet.
Arabayı biz normal fabrika haline döndürdük. Yani fabrika çıkış haline döndürdük. Çünkü diğer lastikler, jantlar falan duruyordu. Normal aynalarını falan. He?
Ya bazı kuşlar ediyor abi fiyatlar.
91. Ama çürük, çarık, kazası, değişen hiçbir şey yok.
Evet.
75 bin lira istiyor.
Apo kusura bakma ya, sen de şey yaptık ama.
Yani boş olarak 75 bin lira istiyor arabaya.
Selamünaleyküm. Fiyatlar ne oluyor acaba?
Hangisi?
Yani en uygunu kaç para, en pahalısı kaç? 100 lira mı? Pahalı olan
100 liradan başlıyor, 500 lira kadar gidiyor.
500'e kadar. Apo sen anlarsın bunlardan.
Herhalde şu
Şu jumbo değil mi?
Bak bunlar hep projektörü falan bunlar hep verdik. Bunlar mesela şeydi, hep orijinal malzemelerdi. Mesela şu an 2000 lira. Mesela projektör 1500 lira. Yani bunları hep söktük biz yani.
Pahalı değil mi?
Obenler var mesela.
Şimdi Yavuz'da 150 milyon.
Bu kesme oben mesela 3000
Normal muhabbet.
Normal mi?
lira. Yani üzerinde aksesuarları söktük.
Bunlar 100 lira diyor.
Bizim Ahmet diye bir arkadaşımız var. Çok güzel bu işleri yapıyor. Bana dedi Orhan abi dedi.
Evet.
1000 euro, 2000 euro.
Değil mi? Değişiyor yine.
Tamam baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Abi fiyatlar ne oluyor?
Abi 80'den 80'den başlıyor.
Tane tane.
Takım şey ona göre değişiyor. Ondan sonra lütino var, albino var. Çek hangisi?
Kazım abi aktarı oluyor lan sende.
Sen hangisini istiyorsan.
Ya ben video çekiyorum böyle bilgilendirmek amaçlı.
Aktarına şey. Aktarı sevgili oluyor sende.
He.
YouTube için çekiyoruz yani.
Evet. Şunlar mesela eş. Eş kuşlar var.
Evet.
Tek kuşlar var.
Takım olanlar.
Yavru kuşlar var. Bunlar takım he.
Ha.
Şunlar mesela kırmızı göz lütino derler bunlara.
Evet.
Şunlar albino dişi aynen kırmızı göz.
Mesela şey var, bazı kuş bazı yem yiyor, bazı
Ondan sonra şunlar çek. Daha çekler
Çekler ne kadar oluyor?
bir tane kuş var üstüne kanarya
80, 90, 100 duruma göre he.
80, 90.
yemedi.
Anaç kuş alırsan 100 lira ama yavru alırsan çekte 80 lira.
Evet. Hayvanın
Takım ne kadar oluyor sarılar?
Takım. Takım mesela bu 200 lira.
200 lira.
Bunlar da çek takım yani.
Hazır mı yani?
He?
Yumurtluyor mu? Hazır mı?
Tabii eşler zaten. Bak şu ikisi eş, o ikisi eş. Eşler zaten belli.
Evet evet. Güzelmiş tabii.
Bak alttaki şu sarıyla şey var ya, kanatlarını açmış.
Evet.
O mesela o ikisi eş.
Açık. Ee,
O diğeri ona yaklaştı, şimdi bak yaklaştırmıyor onu.
bu biraz daha büyük oluyor.
Bu biraz da onlara göre iri, biraz daha iri yapılı.
İri. Çekler iri olur herhalde.
Çekler değil aslında, jumbolar falan iri oluyor da.
He, jumbo.
Ha, bunların şeyi de oluyor.
İrileri de oluyor, şeyleri de.
İrileri de oluyor yani. Normalde bu jumbo falan değil.
Evet evet.
Çek. Ama öbürkülerine bakaraktan biraz şey.
Evet evet. Peki peki. Hayırlı işler.
Sağ ol abicim.
Teşekkürler, sağ olun. Evet arkadaşlar. Burada da sultanlar var arkadaşlar.
Söyle Şevket'im.
Şöyle çekelim. Hint bülbülleri var.
Son. Kuşlarım
Şöyle kanarya var. Selamünaleyküm.
bak.
Nasılsın abi?
Paket yaptım.
Şükür elhamdülillah.
İyisin.
Şükür ya.
Ya o gün şey vardı ya, festival vardı.
Tamam, özel şeyi var paket.
Ne oldu kardan dolayı ertelendi mi?
İptal oldu.
Fark etmez, ara hemen de görüntülü bir son ondan.
Dedim ya gelecektim de baktım çok kar yağdı.
Dernek iptal etti. Sonra yok yok, tamamen ertelendi.
İleri bir tarihe mi yoksa? He,
Valilikten onay almaya çalıştık ama olmadı.
olmadı. Hayırlısı abi. Yapacak bir şey yok. Abi sultanlar ne kadar oluyor?
400.
400 lira. Hazır mı bunlar? Yumurtluyor mu yani?
Tabii tabii ama bunlar yavru ama şu an.
Yavru değil mi?
Hazırlar vardı, yetişkinler verdim onları.
Bak şunlar.
Evet.
Ha, yok kafeste değil. Kutu abi şey iki kutuyu gösterir misin, karton kutuyu? İki tanesini ayrı ayrı koyacak herhalde. Değil mi?
Evet.
Ayrı ayrı koyacak. Bak şu kutuda.
Fiyatlar ne abi kuşlarda?
Gördün mü?
150 ile 300 lira arasında.
Gördün mü kuşlarımı?
Bak şöyle şu.
150-300 arası değişiyor arkadaşlar.
Evet.
Bak abicim. Şöyle bir kutuya koyarsın. İçine de elmayı da yeşillikte ya da işte biraz yem atarsın içine. Böyle bir sert bir kaseyle bir şeyle de bir su koy. Onlara 3 gün yeter. Göster.
Su dökülür otobüste ya. Ha evet. Sen şimdi yemini koyar mısın?
Evet arkadaşlar. Şöyle gelelim. Çekime devam edelim.
Evet arkadaşlar. Biraz da tavuk horoz çekelim. Şöyle gelelim.
Kaba olan, büyük olan kafası belli zaten.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Tavuk horoz bol bugün. Civciv de var. Genco fiyatlar ne oluyor? Böyle
Değişiyor abi. 200 liraya var, 150 liraya var, 300 liraya var.
200-300.
100 liraya var.
Burası 100 lira.
Burası 100 lira.
Horoz 250.
250 lira.
Burada mı aynı 100 lira mı? Burası da değişiyor.
200 lira var. Köy tavuğu.
Köy tavuğu burası. Horoz da mı aynı 250 mi? Evet arkadaşlar. Bura ne kadar oluyor? Mavi yumurtlayan mı? 200 lira. Evet arkadaşlar.
İkisini alırsan o fiyata gene olur.
Evet arkadaşlar. Fiyatlar böyle. Şöyle süsler var. 800. Arkadaşlar bunlar da takım 800 lira. Bunlar ufak boylar. Süs kuş, süs tavukları.
Baştan söyleyelim hani senin devamlı geliyorum hani.
Abi küçükler zaten.
Senden miydi şu yandayken
Genco bunlar ne kadar oluyor? Takım.
ya horoz hani geri getiririm diye demiyorum, anladın mı ben?
Tane 750.
Biraz sıkıntı yok.
Tavuk ver kurban olayım bak baştan söylüyorum.
Genco onlar ne oluyor? O civcivler.
Köy civcivi.
Evet.
Tavuk değil mi? Bir daha bak. Bunu içmeye tas koysam olur değil mi bunun haricinde? Yani toz yem alayım böyle.
Arkadaşlar bunlar da 750 lira. Tane tane. Gerçekten çok güzeller yani. Bu ikisi de horoz mu tavuk mu oluyor?
Tavuk isim neydi?
İkisi de horoz abi.
Ömercan.
İkisi de horoz. Civcivler ne kadar?
Civcivler 15.
Horozlar biraz daha
25 lira affedersin.
Ver babacığım. Haydi kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Arkadaşlar civcivler de 25 liraymış tane tane. Köy tavuğu. Köy civcivi yani. Güzeller abi.
Selamünaleyküm dayı. Bunların cinsi ne oluyor ya?
Melezya seraması abi bunlar.
He, Melezya seroması. Biz anlamayız dayı da. Ne kadar bunlar?
500 abi. Bunlar bu kadar ha takım abi.
Takım. Bunlar daha büyümüyorlar.
Yok abi bu kadar.
Ne abi bunlar ya?
Tabii abi. Dünyanın en ufak hayvanı ya.
Allah Allah. Senin mi bunlar? Kendin besliyorsun ha?
Yani
Var mı başka? Bu kadar mı?
var abi evde de.
Evde var ha.
Fazlayı çıkar. Bunlar pazara düşecek hayvan değil de. Bunlar internette satış oluyor.
Çok güzeller abi ya.
Balkonda besle. Her yer.
Değil mi? Bunlardan yumurtası da ufak olur ya.
Güvercin kadar güvercin altına koyup çıkarıyorsun bu abi.
Değil mi?
Tamam. İstersen güvercinin altına koy.
Maşallah ya. Güvercin gibi bilezik de takmışsın.
Yapıyoruz abi.
<laughs>
Güvercinden ufak ya tavuk.
Değil mi? Bu kadar, bu kadar.
Yok abi bu kadar bunlar bu abi. Tamam. Bunlar bu kadar abi.
Takım 500 lira.
500 lira. İnan internetten bak satışlar oluyor 1 milyar alamaz. O hayvan.
Allah Allah.
İnan abi. İnan. Bir dolaş bak Melezya saraması da.
Biz YouTube için video çekiyoruz abi, böyle tanıtmak amaçlı.
Anladım abi.
İsimleri neydi bir daha söyler misin?
Melezya saraması.
Melez.
Melezya.
Ha, Melezya. Melezya. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle.
Dünyanın en küçük hayvanıdır.
Evet arkadaşlar. Bu boyda değişikler. Dayı hayırlı işler. Allah'a emanet.
Tamam.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim yavaş yavaş.
Ha, acı,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Mehmet abi hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin. Hocam görüşmüyoruz, görüşemiyoruz.
Hoş bulduk. Valla bir ara verdik. Kar vardı.
Kardan sonra da gelmedin bari.
Geçen hafta da gelmedim. Bu hafta abi
Gelseydin ya, özletme kendini bu kadar ya. Sen özeniyorsun artık, biliyorsun değil mi?
ya Ramazan gece 3'e 4'e kadar çalışıyoruz.
Güzel insan özlenir.
Sabah kalkamadım.
Allah kolaylık versin. Vallahi biz aynıyız.
Sabah kalkamadım. Bir baktım saat 12 olmuş. Öyle yani. Abi fiyatlar ne oluyor?
Brahmalar 200 milyon, deniz tavukları 200 milyon.
Yani tane tane mi 200?
Tane tane, evet.
Tane tane 200.
Aynen öyle.
Horoz da mı aynı?
Horoz da aynı.
He, 200 lira.
Evet kardeşim.
Bunlar yumurtluyorlar ha. Hazır yumurta. Şunlar ne oluyor?
Hazır yumurtluyorlar.
İbikliler üstte, şu arkadakiler.
Şunlar, onlar denizli tavuğu oluyor.
Denizli.
Evet, ikisi de yumurtada şimdi, onu bağlamışım. Yumurtlayacak yer arıyordu. Öbürü de yer arıyor. Onu bağlamadım.
Yani kuluçkalık için mi arıyor yoksa?
Yumurtlayacak.
He, yumurtlayacak.
Yumurtası var.
Yani he.
Hepsi kalite gördüğünüz gibi.
Evet.
O denizliler de mi 200?
Evet, Denizli'de 200.
Onlar da 200.
Evet, aynı.
Horozu var mı? Horozu yok.
Horozu var. Bizde şu anda burada değil.
Ha, burada değil.
Evet.
İstediğin zaman getirebilirsin.
Evet, getirebiliriz. Sıkıntı yok.
Evet evet. Şu köy şeyleri ne kadar oluyor tavukları?
50, 60 o civarlarda 70.
50-60.
Evet. Etlikler var.
Etlikler ne kadar oluyor?
110 lira.
110 lira.
Evet.
Onlarda kilo bayağı var ama.
4, 5, 6 kilo kadar da gidiyor.
6 kiloya kadar gidiyor.
Evet. Kesiyoruz onları. Temizliyoruz gerektiğinde.
Temizliyorsun.
Paketliyoruz, veriyoruz. Kırmızı 60. Bunlar da
Bizi çekme ha.
Yok sen işte.
Çekme. Geçen gördük, YouTube'da gördük. Hepsi söylüyor.
Allah Allah.
Vallahi kardeşlerim bile ne söylüyor.
<laughs> Ben Ali abiyi çekiyorum ama Ali abi de yok.
E işte geçen babamın yanında bizi de çekmiş.
Allah Allah.
Vallahi billahi kardeşim.
Ya kusura bakma ya vallahi.
Ne ünlülük ne böyle. Kaç tane alıyor?
Bir.
Arkadaşlar etlikler de 110 lira.
Bırak sandalyenin üstünde de adamlar otursun.
Tane 110, tane 110.
Tane 110 lira arkadaşlar.
120'den 100 yanına düştü.
Ağır mı dayı?
Etli etli.
Aslında bir şey de değil ha.
Değil vallahi.
Şeyde bile.
Telefonumu bir çek de rahat rahat iş yap.
Evet arkadaşlar.
Kaç tane aldın? Bir tane. Merhaba abi, iyiyiz, hoş geldin.
Nasılsın Ali abi?
Eyvallah Mehmet abi, ne haber ya?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi Allah aşkına, seni gördük daha iyi olduk.
Ne var ne yok?
Şükür Mehmet abi.
Birkaç kişiye numaranı verdim de aradılar mı bilmiyorum.
Tamam, arayan arıyor Mehmet abi ya. Ne yapıyorsun abi? Şimdi senden bahsettik ha.
Ya geçen hafta gelemedik.
Hayırdır, ne oldu?
Ondan önce de kar vardı.
Ne tabii sıkıntılar.
Bu hafta geldik öyle.
Bu hafta bir şey yapalım.
Etliklerin güzelmiş.
Harika.
Evet.
5,5 kilo. Tamam. 5,5 kilo onlar.
5,5 kilo geliyor yani.
Harika bir et.
120 lira mı? 110 mu?
100 lira. 100 lira.
100 liraya düşürdüm yani.
Yani tabii 100 lira düşürüyoruz onu. Amcam da gelmiş Cavit Baba. Bugün
Abi 5,5 kilo bir şey değil. Fiyatı uygun ya.
Mehmet abi. Cavit Baba da gelmiş bugün. O da yemek istiyor.
Çekelim mi abimizi?
Bugün ha tabii. Bugün o, evet.
Neydi Cavit abim miydi?
Bugün o da etlik almaya geldi.
Evet. Faydalanacak.
Yiyecekmiş.
Evet evet.
Harika. Dün akşam yaptık yine aynı harika.
Evet.
Dolapta zaten var biliyorsun. Bunsuz duramıyoruz. Bunlar da yağlı zaten.
Evet.
Zaten ikiz kardeşler geldi. Bunlar da yemek için işte. Onlara da bir şey yapacağız artık.
Ya abi yapacak bir şey.
İftarlık. İftarlık.
Bunlar kaç saatte pişer abi etleri?
Bir saat.
Bir saat mi?
Bir saat. Bir saat. Tabii bir saat, bir saat.
Düdüklüde bir saat pişer.
Oluyor yani böyle koyun eti gibi yiyorsun yani. Koyun eti gibi.
Evet abi.
Mehmet abi koyun etiyle farkı yok yani. Bunlar da zaten kilosu az olduğu için 2,5 kilo, 2 kilo 200 gram. Efendim.
He.
Ne? Hangi orada ya? Abi 150 versin 150. 120.
Arkadaşlar Ali abimiz her gün burada.
Abicim parası olmayan gelsin.
Evet.
Tekrar konuşuyorum. Parası olmayan arkadaşlarımız gelsin.
Evet.
Benim burada yerim hazır. Mangalım var, her şeyim var. Çok kötü durumda olan insanlar gelsin vereceğim yani. Sıkıntı yok yani.
Evet evet. Yok abi yok.
Yesinler yani, helal hoş olsun.
Evet.
Mesela insanlar burada tavuk satıyor. Ama biz devamlı yerli olduğumuz için orijinal satıyoruz. Vitamin, şifa, antibiyotik. Orijinal tavuk yiyorsun yani. Suni tavuk yemiyorsun.
Evet.
Çocuklarınız, evlatlarınız, insanlarınız hasta olanlara tansiyon için, kanserasyon için.
Birebir yani.
Yani bunlar harika diyorum, harika.
Kanser hastası için.
Evet.
Harika diyorum. Midede yara olan, ülser olanlar gelsin buraya yani.
Evet.
Şeker hastası olanlar gelsin.
Evet arkadaşlar. Ali abimiz temizliyor, veriyor arkadaşlar. Temizleyip veriyor yani.
Evet, evet. Mehmet abi sayesinde sizleri tanıyoruz inşallah.
Sıkıntı yok.
Mehmet abi bizim abimiz.
Numaranı da söyle abi.
0536 737 77 95 0536 737 77 95.
Evet. Evet. Evet.
Ali, labım Horoz Ali.
Horoz Ali abimiz, yani Horoz Ali dediğiniz zaman herkes tanıyor burada. Karagümrük'e gelin, şeye gelin, herkes tanıyor.
Mehmet abiye ulaşabilirsiniz. Mehmet abi ulaştığınız zaman Mehmet abi her türlü bize ulaşır size.
Evet evet. Sıkıntı yok abi ya. Yeter ki
Tekrar paranız olmasa gelin yani. Gelmemezlik yapmayın yani.
evet evet. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Hayır yapması da çok seviyorum yani.
Evet.
Ama zengin değilim yani.
Olsun abi, gönlün zengin abi.
Yüreğim çok zengin, yüreğim.
Evet arkadaşlar, durum evet evet, durum böyle arkadaşlar.
Yüreğim çok zengin. İnsanları seviyorum yani. İnsanlar kötü et yemesin lütfen rica ediyorum.
Evet evet.
Bak yazık günah. Aldığınız bugün kasaptaki tavuk 55 lira kilosu.
Evet.
Tavuğun yediği 45 günde meydana geliyor. 45 günde gelen bir tavuk, 45 günde gelen bir tavuk. Bu insanlara ne faydası olur bana söyler misiniz?
Evet.
45 günde bir tavuk meydana geliyor. Bu tavuk bir senede meydana geliyor.
Değil mi?
Bir yıl var, 45 günlük var.
Evet.
Bütün kanserisyon yapıyor. Şeker hastası yapıyor, tansiyon hastası yapıyor. Nasıl olacak bu?
Evet.
Ama bunu kestiğin zaman şekerin de gidiyor, tansiyonun da gidiyor, hepsi gidiyor.
Evet.
Edirnekapı tavuk pazarındayım. Kuş
Evet arkadaşlar.
Abi Mehmet abim saygılar, hürmetler ediyorum. Seni çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun. Ben de sizi seviyorum. Evet arkadaşlar, Edirnekapı Kuş Pazarı'nın yanında tavuk pazarı. Horoz Ali abimiz size kardeşim 10 tane mi lazım, 20 tane mi?
24 saat açayım, 24 saat açayım, 24 saat açıyorum.
Gelip buradan kesimini yapar, temizler.
Sabah açıyorum, akşam gece 12'ye kadar.
Evet, her gün burada arkadaşlar.
Evet. Ali abi senle noktalayalım videoyu.
Tamam abim.
Evet.
Saygılar sunuyorum abi. Sizleri seviyoruz.
Allah razı olsun.
İnsanlar gerçekleri görsünler, gelsinler. Ailesi nasıl, çocuğu nasıl gelsin burada sigarayı kendi elimle hazırlıyorum.
Evet.
Salatasını yapıyorum Hatay usulü, Adana usulü, şalgamım da var. Gelsinler yesinler.
Her şey var abi.
He. İsteyen mangal yapar, isteyen evinde yapar yani.
Evet.
Sıkıntı yok abi.
Evet abi. Evet.
Saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, Ali abiye teşekkür ediyoruz.
Biz mukavele abi, mukavele.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Saygılar abi, saygılar.
Sağ olun.
Sağ olasın.